Değerli üyelerimiz, değerli meslektaşlarım, on on iki Nisan tarihlerinde Kapadokya Marriott Otel'de E A C I Alerjen İmmünoterapi Okulu'nu başarıyla gerçekleştirdik. otuz dört ülkeden yüz kırk üç katılımcı yanında derneğimiz yirmi yedi genç meslektaşımıza da burs imkanı sağladı. E A C I Başkanı Maria Torres ile birlikte altı Excom üyesi Cezmi ve Mübeccel Akdiş hocalarımızın okula katılması bizleri çok mutlu etti. Türkiye'den Aslı Akkor ve Cevdet Özdemir yanında ben de konuşmacı olarak yer aldım. Bu süreçte alerjen immünoterapisi alanındaki uzmanlardan immünoterapi mekanizmalarını, son araştırmalarını ve klinik deneyimlerini dinledik. Yeni tedavi yaklaşımlarını ve alerji tedavisinin geleceğini tartıştık. Sözlü sunum birinciliği İsviçre S I A F'a giderken üç poster ödülünden birisini de Türkiye'den genç arkadaşımız Nilay Orak Akbay kazandı. Bu tür aktivitelerin uluslararası işbirliği yanında genç meslektaşlarımız açısından çok iyi bir network şansı oluşturduğu ve onların önünü açtığına inanıyorum. Hepinize selam, sevgi ve saygılarımla.